Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum, dur. Tamam.
Parkında.
Tamam, oyun parkına gidince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bak. Arkadaşlar, Devran kertenkele kostümünü giymiş. Bakın kuyruğu da var kertenkelenin. Hey kertenkele, bir bakar mısın? Ya ne kadar güzel olmuşsun sen ya. Bir koş bakayım, hızını görelim senin.
Ben geldim.
Aç abisi, biz geleceğiz. Alır mısın bizi odaya? Dur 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 dur. Sakin sakin, yavaş yavaş dur. Tamam almadı, gel biz senin odaya gidelim. Hadi. Gel gel. Hadi senin odaya gidelim. Bizi almadı. Gel biz de burada oynayalım. Atma, ağlayacak Ömer.
Atma.
Atma at. Dur ben alayım da geleyim Ömer, dur. Onur niye attın aşağıya? Al da gel yürü. Niye attın oğlum? Al al Ömer. Ömer al.
Al.
Ben Onur'a... Beni bekle, ne yapıyorsun sen? Hayır Onur, Onur balonumu patlatacaksın. Hayır. Onur, Onur. Onur balon kalmadı. Yapma. Onur balonları hep patlattın. Ne yapacağız şimdi?
Hey, yakaladım seni. Ne alıyorsun dolaptan? Ne aldın? <gasps> Ozmo kek. Onu sen mi yiyeceksin?
Evet.
Hayır, ver onu bana. Yiyemezsin. Ya seni dolaptan gizlice ozmo kek alırken yakaladım.